Spor salonları koronavirüs riskinin yayılmasının en yüksek olduğu mekanlardan biriydi. Covid-19'la mücadele kapsamında kapatılan spor salonları evde spor faaliyetlerinin artışına sebep olurken spor malzemesi satan iş yerlerine de bu artış yansıdı.
<laughs> Ya çok güzel bir durum oldu. Şimdi normalde insanlar salon kullanıyordu. Her salonda 100, 200 veya 1000 kişi düşünsek onların hepsi eve yöneldi. Eve yönelince de Türkiye genelinde hiç ürün kalmadı. Ürün kalmayınca da bazı esnaflar bu olayı art niyetli kullandı. Ha biz de şu ana kadar öyle bir olay yaşanmadı. Biz neyle alıyorsak, ne kadar karımızı koyuyorsak o şekilde devam ediyoruz hala.
Satışlar artıyor ancak müşteriler bilinçsiz. Bu süreçte ne alacaklarını bilmeyenler en çok koşu bandına rağbet gösteriyor.
Valla müşteriler bilinçli değil. Bilinçli olmadıkları için ne alacaklarını bilmiyorlar. Daha çok mesela koşu bandına yönelik var. Ama kişiden kişiye değişiyor. Mesela kemik kas kütlesi iyi olan var, olmayan var. Olmayan da menisküse sebep oluyor. Olan da devam edebiliyor. Ama daha çok koşu bandı. Ama bayan kısmına yönelirsek eliptik bisiklet.
Spor aleti almayı düşünenler için önerilerde bulunan firma sorumlusu Oğuz Akyüz, müşterilerin bu konuda bilinçli olması gerektiğini, aksi halde sağlık sorunları yaşayabileceklerine dikkati çekiyor.
Kişiye göre yöneliyorum. Mesela bir bayan yeni doğum yapmışsa eliptik bisiklet öneriyorum. Kilolu bir insana eliptik bisiklet öneriyorum. Ama sporcuysa ve geçmişinde de o deneyim varsa koşu bandı veya bisiklet ne isterse onu alabiliyor o. Bilinçlenmeden spor yapmasınlar. Sadece bunu alet alırken de bilinçli olarak alsınlar. Ya da bir bilene sorsunlar, o şekilde alsınlar. Diğer türlü kullandıkları aletleri ya çamaşırlık olarak kullanıyorlar ya da süs olarak.